Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an sizlere bir şey göstereceğim. Bu ufak bir video. Bundan sonrası var ama anlatamadım. Yani ben bu videoyu kısa bir ara olarak çekiyorum. Gelişmemi belirttiğimi. Onun dışında asıl video bundan sonraki, bu editten sonraki gelecek olan video. Şimdi Charlie'm olduğunu görmüşsünüzdür zaten. Bayağıdır video atmıyordum bu arada. Kusura bakmayın, çok özür dilerim. Maisie çıkarttım. Maisie'ye hiperşarj çıkarttım. Maisie'nin geldiği gün. Charlie çıkarttım aynı gün. Aynı gün iki tane karakter. Bir tane Dynamike kostüm çıkardım. Dynamike. Çok tatlı. Neyse, asıl videonun konusuna geçelim. Asıl videomuzun konusu Crow. Şimdi diyeceksiniz ki Crow'un neyi var? Ustalığı mı bir şey yoksa kostüm mü? Hayır. Crow. Ana, bu kostüm gelmiş ya lan. beş elmas diyor ve benim hiç elmasım yok. O kostümü alacağım ben. Neyse. Konumuz şu. Crow'un hiper şarjı. Gördüğünüz gibi dört bin altınım var. Yetmiyor tabii ki de. Ama nasıl alacağız? Burada bir tane Charlie dayımız var. Ablamız. Örümcek bu arada Charlie, en korktuğum hayvan. Bunun ustalığında bin altın veriyor. Benim dört bin altınım var. bin altın olunca ne olacak? beş bin altın. Yani Crow'un hiper şarjını alabileceğiz. Ben ara ara mesela şu an yüz kırk beşte iki yüz yaptığımda videoda kaydedeceğim. üç yüz yaptığımda zaten kaydedeceğim. İyice ustalığını yapacağız ve Crow'un hiper şarjını alacağız. İlk hiper şarjını kullandığım karakterim olacak. Gerçi şu da var da bunu saymıyoruz çünkü bu süreli dört Şubat'a kadar. Bunun da şeyini almak istiyorum da kim uğraşacak. Neyse. O zaman ben bir iki yüz yapıp geleyim şunu. Hadi görüşelim mi diyelim, ne diyeyim. Bay bay. Ufak bir gratis yolculuğu. Yeah. Of, çok uzun bir kaydırak. Evet arkadaşlar, ustalığını iki yüz puana getirdim. üç yüz puana getirdiğim zaman kupamda üç yüz falan olur herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Bir şöyle çıkış diyelim. yedi kupa. Birazdan buradan da şey alacağım. Altın, üç yüz altın. Ben bir teklif gördüm az önce. Elması olan herkes alsın bunu. Gizemli kostüm. Küflü Mike. iki yüz taştan otuz dokuz taşa düşmüş. Elması olan herkes alsın. Benim elmasım yok. Vardı ama harcadım.
Yani alın bence. Çünkü harika bir şey. Parası olan da şunu alsın abi. Ay benim param yok da. Neyse. Cebimde bir elli T L var sadece. Neyse görüşmek üzere. Ben üç yüz yaptığımızda Crow'un hiper şarjını alırken tekrar gösteririm. Değil mi lan? Charlie Su. Bacım Su. Evet arkadaşlar, şu an altın maçındayım. Son üç kişi kaldı. Biri benim, iki kişi de var. Bu maçı kazanırsam eğer Crow'un hiper şarjını alıyorum. Sabah onda oyundan çıkmıştım. Şu an saat bir buçuk, biri kırk dört geçiyor. Yani bayağıdır oynamadım. Arada bir A V M'ye gittik. Nevşehir'deyim demiştim. A V M'ye gittik bir. Gratis'e gittik. Abim bir krem aldı gratisten. Daha sonrasında eve geldik. Ben bir duş aldım filan. Neyse şimdi bir öleyim. Bir bronz bir olalım. Ya çok heyecanlıyım ya. Crow'un hiper şarjını alıyorum ya. Evet olduk. Olduk. Bu arada altınımın bir yüz kırk dördünü harca-, harcadım. Charlie'yi beşinci seviye yaptım.
Your French toast.
Aldım altınımı. beş bin iki yüz yetmiş beş altın. Da şöyle yapalım. Enderlik azalan. Sen. Şu ekran kaydedicinin şeyini alayım şuraya. Hiper şarj. Maket bıçağıymış hiper şarjının hatta. üç, iki, bir ve sıfır. Yaptım lan sonunda. Oğlum sonunda hiper şarjını aldım lan. Bir dakika, bir soygun girmek istiyorum. Kazanırsak eğer. on birinci seviye hiper şarjlı her şey var Allah'ım. En sevdiğim karakter. Sırada Edgar'ı on birinci seviye yapacağız. Ana böyle bir harita mı var? Neyse. Gel bakalım Buzz. Buzz aslında lazer modu alsaymış daha iyi olabilirmiş. Hiperim de bayağı hızlı doluyor lan. Hiper şarj.
Bir dakika, hiper şarjım dolmak üzere. Beni bekleyin lan. Lan beni bekleyin. Ya ben hiper şarjımı atmak istiyorum. Ha, aferin Buzz, öl. Gerçekten aferin. Atamadım hiperimi. Atamadım hiperimi. Hiperim dolu ama atamıyorum. Kasa. Ya hiperimi atamadım ya. <laughs> Neyse bir kere daha oynayalım bakalım. Hiperimi atmak istiyorum bu sefer. Oğlum doldurdum da atamadım be. Doldurdum da atamadım be. Melody falan var karşıda. Ama sekiz bitin. Ne, ne şöhreti var sekiz bitin. Ya da Satürn şöhreti olabilir. Tam bilmiyorum. Bak Buzz lazer modunda bayağı iyi oynuyor. Bence Buzz Lightyear'ın en iyi modu zaten lazer. Bana göre. Oynasana. Oğlum oynasana. Ya adam arkada arkada. Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Neyse ben hiper şarjımı bir doldurayım da. Öf. Öldük. Lan nereye atlıyor? Ya ultimi otomatik atmayacağım bir daha ya. Ultimi otomatik atmayacağım bir daha ya. Hiperim dolmuş.
Get out of here. Nice piece of work. You looking at me?
Az bir şey can yenileyelim. Ultimi de hemen doldurayım, atacağım hiperimi. Attık. Yani bir şey değişmedi ama iyi can verdim. İyi can götürdüm. Ben şu tarafa gideyim. Bir canım var.
Öldük ama hiper şarjımı atmayı başardım. beş kişi öldürmüşüm, beş kere ölmüşüm. Çıkış diyelim.
Don't mess with my crew.
dört kupa aldık. Pizza Planet'e üç gün var. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Ara vermeyeceğim. Görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Ve hepinize mutlu yıllar dilerim.